Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır baklavalık yufkayla yapabileceğiniz iki çeşit baklavayla geldim. Hem de kaymaklı ve inanılmaz lezzetli. Öncesinde lütfen şu sese bir kulak verin. Hemen sizleri bekletmeden yapım aşamalarına geçelim. Bir paket baklavalık yufkadan 15 adet yufkayı alacağım. Gerisini de rulo yapıp diğer tatlı için kaldıracağım. Bir diğer tarafta da bir çay bardağı sıvı yağ ve 100 gram da tuzsuz tereyağını eritmeye bıraktım. Şimdi artık gerekli olan baklavalık yufkasını aldım. Yağım da eridiğine göre artık çok pratik bu tatlımızın yapım aşamalarına hemen başlayalım. Bir adet yufkayı tezgahıma serdikten sonra fırça yardımıyla tereyağından gezdirelim. Üzerine ikinci yufkayı alalım. Aynı işlemi yufkalarımız bitinceye kadar devam ettirelim. Her kata tereyağı gezdirerek diğer katı ekleyerek 15 katı üst üste yerleştirelim. Tüm detaylarını sizler için çekmeye çalışıyorum. Son kat yufkamızı da yerleştirdikten sonra kesme işlemine geçebiliriz. Şimdi artık uzunlamasına önce 2'ye sonra 4'e bölerek bu şekilde dilimleyelim. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi ters yönde de keserek kareleri oluşturalım. Eğer kareleriniz büyük olduysa benim gibi kenardan bir kısmını çıkararak karelerinizi eşitleyebilirsiniz. Şimdi oluşturduğumuz karelerin yarısına gelecek şekilde birer çay kaşığı kaymak koyalım.
Ve son olarak birer çay kaşığı da kaymakların üzerine ceviz içinden yerleştirelim. Şimdi artık bir köşesinden tutarak üçgen şekilde katlayalım. Gördüğünüz gibi hepsi bu kadar arkadaşlar. İnanılmaz pratik bir tatlı oluyor. Hepsini üçgen şekilde katladıktan sonra borcama alabiliriz. Bu bayramın tatlısı belli oldu. Tadına baktıktan sonra bir başka tatlıyı aramayacaksınız, emin olun arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir tatlı ve çok da pratik. Bu şekilde baklavalık yufkadan şipşak hazırlayabilirsiniz. Hatta diğer tatlıyı da çok seveceğinize inanıyorum. Tüm detaylarıyla videomun devamında izleyeceksiniz. Şimdi artık üçgen şekilde kapatmış olduğumuz tatlıları üst üste uç kısımları gelecek şekilde yerleştirelim. Görüntü muazzam oldu gördüğünüz gibi. Artık tepsimizi doldurduğumuza göre üzerine yağını tekrardan gezdirebiliriz. Ve bir tarafta da 180 derecede fırınımızı ısıtalım arkadaşlar. Alt üst fanlı ayarda bir fırça yardımıyla birazcık daha tereyağı üst kısmına gezdirdikten sonra fırına gönderelim. Fırına tatlımızı koyduğumuz aşamada derecesini de 160'a getirelim. 160 derecede 45-50 dakika yavaş yavaş için için kızartalım. Şöbiyet baklavamız fırında kızarırken biz de ikinci tatlımıza geçelim. 5 adet yufkamızı tezgahımıza alalım. İlkini tezgaha serdikten sonra üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımından serpiştirelim. Ve bir kaşık yardımıyla bu şekilde her tarafına gelecek şekilde kaymak yerleştirelim. Kaşığın tersi yardımıyla kaymakları yufkamızın her tarafına gelecek şekilde mümkün olduğunca serelim ve üzerine ceviz içi serpelim. Üzerine ikinci kat yufkamızı alalım ve aynı işlemi uygulamaya devam edelim. 4 adet yufkayı her katına tereyağı, kaymak ve ceviz gelecek şekilde yerleştirdikten sonra üst üste bu şekilde dizelim. Dediğim gibi 5 tane yufka kullanacağız arkadaşlar. Bir tanesini ayırdım. 4 taneyi bu şekilde üst üste yerleştirdikten sonra geriye kalan bir adet yufkaya da saracağız.
Ve şimdi ceviz içini de serptikten sonra son kat yufkamızı yerleştirelim. Son kat yufkanın üzerine de yine aynı şekilde tereyağı, kaymak ve ceviz içi serptikten sonra bir tarafından başlayarak bu şekilde rulo yapalım. Rulo yaptıktan sonra ayırmış olduğumuz bir yufkaya da hiçbir şey sürmeden bu şekilde saralım. Ve şimdi keskin bir bıçak yardımıyla ikişer parmak eninde verev bir şekilde keselim. Dilimlere ayrılmış olan tatlımızı da uygun bir toprak güveç veya herhangi bir borcama alalım. Ve şimdi son bir dokunuş olarak eritilmiş tereyağını fırça yardımıyla tatlılarımızın her tarafına gelecek şekilde sürelim. Daha sonra fırında kızarmış olan şöbiyet baklavalarımızı alarak kaymaklı baklavalarımızı fırına gönderelim. Ve şöbiyet baklavalarımız sıcak şerbetiyle buluşsun. Bu tarz çok katlı baklavaları genelde sıcak şerbetle buluşturuyorum. Şerbet ölçülerini açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Yaklaşık 17-18 dakika kadar kaynatmış olduğum bir tık yoğun bir şerbet hazırladım. Bu şekilde sıcakken üzerine gezdirdikten sonra inanılmaz güzel bir şekilde ilk 5 dakikanın sonrasında tamamen çekti. İçerisinde fazla şerbet de kalmadığı için yaklaşık 4-5 gün boyunca çıtırlığını muhafaza edecektir. Tam bir bayram tatlısı olan muhteşem bir tatlı oldu. Bir yandan da diğer tatlımız fırında kızardı. Hemen onun da şerbetini dökerek sizlere sunumunu hazırlayacağım.
Kaymaklı baklavamızı da yaklaşık 160 dereceye asla çıkmadan 50 dakika kadar pişirdim. Şimdi şerbetiyle buluşturalım. Bu tatlımın şerbetini de ılıkken ekledim. Üzerinde yeşil fıstıkla süsledikten sonra servis yapabiliriz. Birazdan diğerinin de hemen iç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok pratik iki tatlı tarifimiz daha oldu. Mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.